Akın.
Geldim.
Akın ne yapıyorsun burada sen?
Buraya bakıyorum.
Ne oldu ya? Sıkıldın mı yoksa?
Evet.
Of, ben de sıkıldım. Seninle bir oyun oynayalım mı Akın?
Evet.
Çok güzel bir oyuncağım var benim, biliyor musun?
Biliyorum.
Ay işte. Hadi gel seninle bak. Ay, araba da uçtu. <laughs> Park oyunu oynayalım mı? Baksana şuna, neler var. Araba yıkama yeri var. Tamir yeri var. Kapı açma kapama var. Bir de benzin istasyonu var. Rampa bile var. Gördün mü? Hadi yıkat bakalım sen arabanı Akın. Çıkar rampadan. Oo, çok güzel ya. Onun arasından mı geçecek? Oo, şu an yıkanıyor mu? Zzzz. Oo, nasıl indi ya rampadan öyle hızlı? Ne kadar hızlı indi. Ben de tamire götürüyorum arabamı bak. Aa, kapı kapalı. Kim açıyor bu kapıyı? Sen mi açıyorsun Akın?
Evet.
Tamam, geçebilirim artık.
Kapı da kapandı.
Hmm. Hmm.
Da tapıyor.
Böyle kalkıyormuş bakın.
Da tapıyor.
Hmm. Şimdi tamir edecekler değil mi bunu?
Da tapıyor.
Evet.
Ben benzin almaya
Hadi sen de benzin al buradan. Bak, benzin istasyonu da burası. Kapıyı aç önce Akın. Evet. Şimdi de benzinini al. Bak, benim arabamı hala tamir ediyorlar burada, gördün mü?
Ben de kapıyı ben.
Aldın mı? Köprünün altından mı geçeceksin şimdi? Oo, buraya geldi. Nasıl dolaştı gördün mü Akın? Hızlıca geldi ya. Benim arabamın tamir işi de bitti biliyor musun? Zzzz. İndirdiler. Arabam gidiyor. Oo, çok güzel oldu. Sapasağlam, tertemiz. Akın, arabanı durdur orada bak. Kırmızı ışık yandı, tamam mı? Sakın geçme. Ne zaman geçeceksin Akın? Yeşil yanınca mı? Yeşil yanınca geçiyoruz değil mi? Kırmızıda duruyoruz.
Dayı da var. Dayı.
Sarı da var. Sarıda da hazırlanıyoruz değil mi Akın?
Dayı adı, dayı dandı. Adı Adı dandı.
Evet.
Ki.
Evet, yeşil yandı. Geç. Aferin. Benim kamyonum da geliyor, kamyonetim. Bakalım benimki de böyle. Oo, kırmızı yandı.
Dayı dandı.
Evet.
Dede dandı gel.
Yeşil yandı, geç. Hızlıca gidiyorum, bakalım köprüden geçecek mi? Aa, geçemedi, orada kaldı. <laughs> Benzin alalım. Zzz. Ah, çarptın bana Akın. Kaza oldu. Arkadan çarptım, ben benzin alıyordum ya. Niye çarptın bana?
Ben, ben de benim kırıldı.
Hemen tamirciye gitmemiz lazım şimdi yine. Hadi tamirciye gidelim. Sen de gel, seninki de kırıldı. Seninkini de tamir etsin. Heh, orada sırada bekle bakalım.
Beni de ediyorlar.
Evet, seni de tamir ediyor. Tamam, ikimizi de tamir etti. Arabalarımız yepyeni oldu ikimizin de.
Babası dandı dur.
Harika. Ben buraya park ettim. Bak, burası park yeriymiş.
Dayı dandı. Adı Dede dandı gel.
Evet. Oley. Oo, buradan çıktı, gördün mü Akın? Çok hızlı senin araban ya, harika. Hadi sen de park et. Akşam oldu artık, yatmalıyız. Hadi park et arabanı.
Kapattım.
Evet, orası park yeri, park ettik. Artık evimize gidip uyuyalım ya. Hadi gidelim, bay bay, görüşürüz.
Bye. Görüşürüz.